Tek başına bir yıldız geceyi aydınlatır. Onurlu tarihimiz efsaneyi anlatır.
Tek başına bir yıldız geceyi aydınlatır. Onurlu tarihimiz efsaneyi anlatır. İsyandır Karadeniz, fırtınadır her yanı. Bordo mavi Trabzon, Anadolu destanı.
Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ve gelmeyi de sürdürün arkadaşlar. Tabi istemediğinizi biliyorum, sevmediğinizi de biliyorum. Sevmedikçe ben geliyorum. Çünkü ben Trabzonspor'u seviyorum. Ve Trabzonspor'un yeri benim gönlümde ayrı. Ve bu yüzden de ilgi gösteriyorum. Ve ötesinde Bordo Mavili ekibin bu yarışın içinde olması gerektiğini, Türk futbolunda olması gerektiğini her defasında ifade ediyorum. Malum bu sezon, geçen sezon taraftarlarını üzdü. Daha doğrusu şampiyonluktan sonra büyük bir yıkım yedi. Hızlı inişinin bu sezon toparlanışı Abdullah Avcı ile birlikte kısmen oldu. Yani kısmen oldu derken bugün de maçı var. Uzatmak istemiyorum. Belki maç sonrasında bu videoyu yayına veririm. Onu da bilemiyorum ama türlü gelişmeler var. Önemli transfer görüşmeleri var. Ve aynı şekilde sonuçlanan transferler var. Ve 12 üzeri transfer yapacağından bahsetmiştim. Hep bana saydıranlar oluyor. Saydırın arkadaşlar. Geçen sezon da bu cümleyi kullanmıştım. 16 transfer yapmıştı. Sonrasında ben sizlere saydırmıştım. Yani unutuyorsunuz. Çabuk unutuyorsunuz. Evet, isimlerde farklılıklar olabilir. Geçen sezon Trabzonspor'un transfer havuzuna 169 tane isim girmiş. Bakın 169 isimle görüşme yapmışlar ve 16'sında karar kılmışlar, almışlar. Fakat bunlar doğru veya yanlış noktasında sizler yorum yapmanız daha doğru olacaktır. Ama bana kalırsa benim düşüncem doğru değildi. Kaldı ki liderler arasında 42 gibi bir puan farkı var. Çok ciddi puan farkı. Bu da 13-14 maça tekabül ediyor. Yani Trabzonspor'un 13-14 maç kaybetmemesi için ona göre transferler yapması gerekiyor. Şimdi bazı gelişmeler var. O bilgileri aktaracağım. Günden güne, saatten saate kaldı ki aksiyon bu saatten sonra çok olacak. Değişimler olacak. Trabzonspor'da bu değişimlere ayak uyduracak. Şimdi Karadeniz evinde bir Onuachu olayı başladı arkadaşlar. Çok ciddi bir şekilde Beşiktaş ilgileniyor. Bunu belirteyim. Trabzon'un hamlesini bekliyor. Olmadığı takdirde devreye girecek. Böyle bir gelişme var. Onuachu Süper Lig'e merhaba diyen Göztepe'ye kalır mı? Oyuncu orada oynamaz. Tabii ki Southampton vermesine verir de hani oyuncu orada oynamaz, diyecek ki ya ben 18 milyon avroya mal olmuş bir ismim. Bilmem Avrupa'da defalarca gol kralı olmuş ve aynı şekilde henüz bitmedim, daha varım.
Niye zirvede olacak olan bir takımda değil de öylesine bir takımda oynayayım diye kabul etmez. Yani böyle bir şey kabul etmez. Bundan yana rahat olun diyeceğim. Ama Trabzonspor'un dışında şu anda golcü arayışında olan Beşiktaş'ın da listesine girdiğini belirteyim. Ve 4 transfer bitti demiştim. Hani bizim bildiğimiz 4 transfer, çünkü yöneticiler şunu söylüyor. Özellikle haberleri Aksal Yavuz'dan alın diyorum arkadaşlar. Birebir başkanla görüşüyor. Yani netice noktasındaki bilgiler onda. Şimdi 4 transfer bitti. Birini söylememişti. Ben onu daha farklı yollardan öğrendim. Hani ipuçlarına dayanarak yürüdüm ve son transfer Draguş'tan daha iyi olduğunu ifade edince üzerine koyuldum ve bir anda Trabzonspor'un listesine gelen, giren, tavsiye edilen ama şunu da belirteyim. Hani devre arası 2 tane futbolcuyla anlaşmıştı. Acaba sezon sonu onlarla ilgilenir mi diye de düşünmüyor değilim. Devre arası anlaşıp uçağa bindirip uçağın kalkışını iptal eden Başkan Ertuğrul Doğan vardı. Bunda temel sebebi hocasına sormuş ve gerekli bilgileri aldıktan sonra yani avcıya şunu sormuş. Hocam biz bu transferleri bitirdiğimiz takdirde kaçıncı oluruz? Cevap da 3. ve Ziraat Türkiye Kupası'nı alırız olunca 10 milyon avroluk iki transferi geri çevirmişti. Yani uçağa binen futbolcular uçaktan inip biri Falcorelli, bunu biliyorum ama diğerini bilmiyorum, geri göndermişti. Acaba sezon sonu bu isimleri yeniden kadrosuna katmak için girişim yapar mı? Çünkü her ikisinde bonservisi elinde olacak. Diğer taraftan Bordo Mavili ekip yerleşme harekatını sürdürürken Muhammed Şam'ı da bitirdi. Ciddi bir rakama bitirdiğini öğrendim ama rakamı öğrenemedim. Beklentiler de bir hayli fazla. 23 yaşında. Talisca'ya benzetilen bir stili var. Hani gelecek vadiden değil de bugün aldığınız zaman yararlanıp yarın daha iyi rakamlara satabilecek olduğunuz bir futbolcu olduğu için, daha doğrusu Trabzonspor bu görüşte olduğu için oyuncunun transferini bitirdi. Tabii ki böyle kalmayacak, bu kadarla da kalmayacak. Hala Bordo Mavili ekibin görüştüğü bir futbolcu var. Gayet iyi biliyorum. Sıkı görüşüyorlar. Ya sol ayaklı bir orta sahadan bahsedeceğim ki biliyorsunuz o isim de Marek Hamšík'in de yakından tanıdığı Benes. Aynı ülkenin futbolcuları olduğu için Karadenizli ve oyuncuyu ikna etmek için turluyor. Turladığını da biliyorum ama ne boyuta taşıdığını, getirdiğini bilemiyorum. Sadece şu anda o isimde ısrar ediyor. Pekala, Bordo Mavili ekip bu kadarla mı kalacak? Kalmayacak tabii ki. Çok sayıda yerli transferlerde bekleyin. Çünkü Berat, bakın haberleri düşüyor düşmesine, hani haberleri biz de yapıyoruz ama Berat Özdemir'i istemiyor. Hoca istemiyor. Başka bir takıma gider gitmez bilemiyoruz ama bonservisin elinde bulunduran Arabistan takımı onunla yollarını ayırmak için can atıyor. Böyle de söyleyebiliriz. Trabzonspor'un bu noktalarda başka transferleri olacak orta saha için. Mesela bu isimlerden bir tanesi de Can Bozdoğan. Aslına bakarsanız iki tane yerli transfer haberi vereceğim.
Onların üzerine doğru gidiyor. Can Bozdoğan'ı bitirme aşamasına getirdi ve Trabzonspor için hani Berat'tan daha iyi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bir dönem Beşiktaş'ta oynadı. Daha çok gençti. Şans da bulamayınca formayı teslim edip geri dönmüştü. İki gurbetçi isimden bahsedeceğim. Bunlardan biri ki her ikisi de Ümit Milli Takımı formasını giyen bir futbolcu. Kaldı ki Can Bozdoğan çok daha güçlü bir futbolcu. Daha çabuk sol ayağında etkin kullanabilen bir futbolcu. Ve onu gerçekten çok çok isteyen bir Abdullah Avcı var. Ve Trabzonspor Başkanı gereğini yapıyor. Zaten şunu da söyleyeyim. Transferlerin %80'ini bitirdi. Bakın Trabzonspor transferlerinin %80'ini bitirdi. Biz kimlerle ilgilendiği noktasında hani çok isim var ama hangileriyle söz kesti işte onların araştırmasını yapıyoruz. Dördüne ulaşabildik. Yerlilerin bir kısmına ulaşabildik. Sadece üzerinde yorumlar yapıyoruz. Çünkü sezon sonundan sonra kamp başladığı gibi hemen akabinde o geriye kalan %20'sini tamamlayacak. Niye? Çünkü kamptaki eksiğini görmüş olacak. Buna göre karar verecekler. Yani Trabzonspor'dan edindiğim net bilgi bu yönde arkadaşlar. Can Bozdoğan bu sezon Hollanda Ligi'nde 28 maçta 3 gol ve 1 asiste oynadı. Oynamayı da devam ediyor. Şimdi bir de Cihan Çanak var. Biliyorsun Trabzonspor'dan başka bir takımda oynamam diyen bir futbolcu. Ama futbol bu yani profesyonellik. Cihan da sol sağ kanat oynayan genç bir yıldız ki Trabzonlu. Bu iki oyuncuyu Trabzonspor transfer etmek için uğraş veriyor. Ama Cihan Çanak için güncel piyasa değerinin 4 milyon avro olduğunu belirtelim ki 19 yaşında ve Ümit Milli Takım'da formasını giyiyor. Yani baktığınız zaman birçok bölgede de görev yapabiliyor. 10 numara dahi oynayabiliyor ki böyle bir ismin de Trabzonspor'a güç katacağını düşünüyorum. Kaldı ki altyapısından yetiştiremeyen, daha doğrusu hocalarına rağmen çıkan bazı yıldızlar dışında gurbetçiden başka şansınız kalmıyor. Bir de Poyraz Efe'ye değineceğim arkadaşlar. Müthiş bir yetenek geliyor. Ayağın içini üstünü oldukça iyi kullanan, hava hakimiyeti mükemmel olan bir futbolcu geliyor ki alt kategorilerde bayağı iyi işler yaptı. Gol yollarında çok etkili. Asist deseniz aynı şekilde araya nokta paslar bırakabilen yetenekli bir futbolcu. Ha bir bilgi daha vereyim. Başkan acaba bir dünya yıldızı alsam mı almasam mı diye bir karar. Şu anda böyle bir durum var. Marco Reus transferini, Muhammed Şam transferini yaptıktan sonra gerçekleştireceğini düşünmüyorum ama aklında Di Maria olduğu yönünde bilgiler geldi. Yani ne yapacaksa onu bilmiyorum. Yani yaşı da 36'ya gelmiş olan bir futbolcu. Yani böyle bir çılgınlık yapsam mı yapmasam mı diye düşündüğü bilgisine ulaştım. Ben de sizlere aktarayım. Heyecan verici bir durum olur mu olmaz mı? Tabii ki oynamasına bağlı, verecek olduğu şeylere bağlı olduğunu ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.